Selamün aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarına şöyle kucak dolusu selamlar, kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Değerli dostlarım, değerli takipçilerim, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet, şöyle sizlere yılbaşı kızlarımı göstereyim. Bu şekilde sıraladım. Ve karşıda da anaç var gördüğünüz gibi. Bu güzel kızlarım, hele şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bu benim paskalyam, bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maden suyunu verdikten sonra bu şekilde her tarafı yavru oldu. Bahar gibi kendini bahar zannetti arkadaşlar, bakın. Maden suyundan sonra, maden suyu küründen sonra bu şekilde her tarafı tazelendi arkadaşlar. Yavru oldu. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. otuz Ağustos'ta gördüğünüz gibi yılbaşı kızlarım sanırsınız ki bahar ayında. Bahar ayı gibi bu şekilde coşkulandı. Bu şekilde coşkulanmasının sebebi de maden suyu arkadaşlar. Aşağı yorumlar bölümüne maden suyunu nasıl verdim, orada sabitleyeceğim yorumlar bölümünden izleyebilirsiniz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi sulamasını ise arkadaşlar haftada iki kere yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi toprağı gayet kuru. Ama haftada iki kere muhakkak sulayalım. Bakın ben bunu sulamasını unutmuşum. Sulamayı unutmuşum. Bu aralar rahatsız olduğum için çiçeklerimle çok ilgilenemiyorum. Hafif dallarında pürüşme oldu. Sulamasını düzenli verirsem bu pürüşmeler kaybolur arkadaşlar. Yani çiçeğim daha şu an sağlıklı. Gördüğünüz gibi toprağı bu şekilde kuru. Ben bunları akşam sulayacağım arkadaşlar. Akşam suladıktan sonra bir de şöyle normal bir e, musluk suyuyla içine hiçbir şey katmadan çiçeklerime bir de fıs fıs yapacağım. Bakın şöyle gördüğünüz gibi, bakın bunun da uçlarında taze taze yapraklar geliyor arkadaşlar. İnşallah kışa, Kasım ayına dolu dolu çiçek açacak benim bu güzel kızlarım. Renk renk bakın. Bu sarı açacak arkadaşlar. Bu kırmızı açacak. Zaten biliyorsunuz bunlar benim geçen sene evvelki sene eski yılbaşı çiçeklerim. Bu hem sarı hem kırmızı açacak arkadaşlar. Paskalyam hiç açmamıştı ama yavru da vermiyordu. Maden suyunu verdikten sonra bu şekilde her tarafı yavru verdi arkadaşlar. İnşallah şöyle göstereyim sizlere. Bakın şu yavrular bütün hepsini yeni verdi. Açtığı zaman inşallah sizlerle, hatta açmaya da bırakmadan tomurcuklansın, hemen sizlerle paylaşırım arkadaşlar o sevincimi, o mutluluğumu. Balkonda duruyor. Gördüğünüz gibi bakın şu an hafif esintili dışarısı. Ee, açık havada yaz günü yılbaşı çiçekleriniz açık havada dursun arkadaşlar.
Kapalı balkonda durursa sera etkisi yaratıyor. Çok bir etkisi olmuyor kapalı balkondaki yılbaşı çiçeklerinin ama açık havada olursa çok güzel bir şekilde ilerliyor. Ben bunları Ekim ayının sonuna kadar, yani şöyle nasıl diyeyim size, şu uçlarından çiçek tomurcuğu gelene kadar, bu gelen tomurcuk değil, bunlar yaprak tomurcuğu arkadaşlar. Çiçek tomurcuğu farklı oluyor. Çiçek tomurcuğu gelene kadar, Ekim ayının sonuna kadar, yani şöyle hani gecelere soğuyacak ya havalar. O soğukları biraz yiyecek arkadaşlar. Yani o soğuklarda biraz duracak. Ekim ayının sonunda içeriye alacağım. Ekim ayının sonunda içeriye aldıktan sonra cama yakın bir yerde, soğuk bir odada gene salonumu ben yılbaşı çiçeklerim için peteklerini kapatıyorum arkadaşlar. Sıcağı sevmiyorum. Yazın balkonda güneşi sevmez, kışın içeride sıcağı sevmez arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi yılbaşı kızlarımla birlikte yılbaşı kızlarımı şöyle karşısına geçtim. Hem sizlere bir video yapayım dedim, hem de kendime bir şöyle papatya çayı yapayım dedim arkadaşlar. Sesimden de belli olduğu gibi daha hala düzelemedim. Yavaş yavaş inşallah Rabbim izin verirse yavaş yavaş iyileşeceğiz. Evet, kışın ise arkadaşlar on günde ya da on beş günde bir suluyorum. Benim bu yılbaşı kızlarım hem kışın açtı, sizler de biliyorsunuz, hem yazın Mayıs ayında bir başladılar coşkulu coşkulu. Haziran ayını çıkana kadar iki ay full dolu dolu çiçek açtılar arkadaşlar. Suyunu düzenli verdim. Suyunu kışın on günde bir veriyorum. Yazın ise haftada iki kere suluyorum arkadaşlar. Aynı zamanda yazın yapraklarına fısfıs yapıyorum. Normal bir fısfıs şişesine normal bir su katıyorum. Onunla da şu dallarının gövdesi besleniyor arkadaşlar. Ayda bir muhakkak vitamin veriyorum. Geçenlerde e, soda verdiğim için, maden suyu verdiğim için arkadaşlar, daha şimdi şu an artık hani birkaç ay hiçbir şey vermemeyi düşünüyorum. Ekim ayında içeriye almadan önce topraklarını değiştireceğim arkadaşlar. Saksısını değiştirmeyeceğim. Saksısının büyükleri, e, büyüklüğü iyi ama topraklarını değiştireceğim Ekim ayında. Onu da sizlerle zaten paylaşırım arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi benim bu güzel kızlarım coşkulu bir şekilde her yanı pıtır pıtır yavru veriyor. Şu güzelliğime bakar mısınız? Nasıl güzel. Kışın gelince arkadaşlar dolu dolu çiçek açacaklar. İnşallah Allah izin verirse. Ben de o mutluluğumu sizlerle paylaşacağım. Bakın gördüğünüz gibi. Bu ithal olan arkadaşlar. Bu da ithal. Bakın bu da ithalin bir değişiği. Bu sarı. E, bu sarı fakat sarının yaprakları bu sarıyla. Bakın bu sarının yaprağı farklı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunlar ithal. Sarkaç olan ise benim şöyle karşıda var, şöyle göstereyim. Şu sarkaç olan yerli arkadaşlar. İnşallah o da tomurcuğa geldiği zaman sizlerle paylaşacağım. Burası benim böyle full dolayı. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi yılbaşı arkadaşlar. Köşeye kadar. Hepsi açtı bu sene, geçen sene. İnşallah önümüzdeki kışta açacak. Allah izin verirse ben de sizlerle paylaşacağım bu güzelliklerimi.
Yılbaşı çiçeklerin açması gerçekten çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yılbaşı çiçekleri kaktüsgillerden olan bir çiçek, fakat kaktüs gibi susuz kalmayı sevmez. Eğer susuz bırakırsanız bu şekilde bakın benim birkaç tane dallarında pürüşme olmuş. Ben bunu hemen suyla dengeleyeceğim arkadaşlar. Düzelir çünkü daha aşağı kısımları kuvvetli. Neden öyle olur? Çünkü suyunu susuz verdiğim, e, suyunu dengesiz verdiğim için e, gövdesindeki suyla beslenir arkadaşlar. Sizler de eğer suyunu geciktirirseniz, hani kaktüsgillerden bir çiçek yılbaşı suyu çok sevmez derseniz bu şekilde dalında bakın birkaç yaprağında pürüşme var. Bakın bir burada var. Bir tane de burada var. Geri yaprakları sağlıklı. Şöyle göstereyim. Bakın geri yapraklarında hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben bunu düzenli bir şekilde suladığım zaman bunu düzeltirim inşallah. Allah'ın izniyle. Şifa olur inşallah suladığım zaman arkadaşlar. Uçlarını görüyor musunuz? Bakın nasıl uçları tazelendi. Bunlar Allah izin verirse arkadaşlar Kasım ayına dolu dolu açacak bu tazeleri, bu yaprakları. Şöyle gördüğünüz gibi güzel kızlarımı karşıma aldım. Balkonda ben bunları seyrine doyum olmuyor. Akşamlar ben bununla güzel kızlarımla çay içmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Bu çiçeklerimle. Bakın yaprağın dibinden yaprak çıkmış, gördünüz mü? Çiçek açması bile kışın bu şekilde arkadaşlar. Bir yaprakta çift çift çiçek açtı. Hani koçbaşı gibi derler ya. Bu şekilde çift çift çiçek açtı. Gördüğünüz gibi çift çift de yavru veriyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Yani bir yaprakta çifter çifter yavru. Bakın hatta burada üç tane Türk gösterebilecek miyim? Evet, şurada bakın bir yaprakta üç tane arkadaşlar. Bu şekilde her tarafı dolu dolu yavru benim bu güzel kızlarım. İnşallah açtığı zaman da sizlerle paylaşacağım. Maden suyu vermiştim. Maden suyunu biraz önce de dediğim gibi tekrarlıyorum. Aşağı yorumlar bölümüne maden suyu yorumunun linkini koyacağım. O linkten tıklayıp izleyebilirsiniz. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.